Turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
For the record, just a second, I'm freaking it out. Come on, while she trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gameplay videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kayo burada beni bekliyor. At bakayım.
Spike A'da düştü.
Oğlum bu ne lan?
Sıradaki gelsin.
Spike burada. Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı. Zavallı. Böcek. Zavallı.
Hadi hadi bela hadi.
Bir düşman kaldı.
Ha?
Spike C'de düştü.
Sal belayı kanka.
Double da orada. Orta mid değil.
Tamam gördüm, sal bana.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Helal.
Yük kalmadı. Sağ ol biraz. Öldü.
Oğlum sesimi onların sesi sanıyorlar galiba.
Spike A'da düştü. Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Jet buradaysan var ya.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Aa! Adamım benim. <clears throat> Oğlum sesime bir şey oldu lan.
Spike burada.
Ya. Şimdi adam sakız markası abi, reklam yaptı.
Bir düşman kaldı.
Spike burada.
Spike orada diyorum. Hala oraya buraya bakıyorsun. Bak koşarak vururum ha.
Son otuz saniye. İşte bunlarla uğraş.
Oy! Aha bıkta kaldı, bıkta. Bak oldu.
Sıradaki gelsin.
Yok bir şey.
Ay ay ay.
Yardım edin. Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Gördüm orada birini sanki.
Bir düşman kaldı.
Oo, o da Sova zaten.
Spike A'da düştü.
Oğlum boşuna. Boşuna mı titrettim lan ben?
Kör ahmaklar. İşte bunlarla uğraş.
Kanka ne yapıyorsun lan?
Eline sağlık.
Anomali Spectre. Zor lan.
Geber.
Gelirsen ağzına vururum ha. Bekle.
Ne görecekler ki?
Şimdi gel.
Gözlerini kapatalım.
Aa nasıl kaçtım ama? Aa? Ağzının ortasına vururum bak ha.
Yeter.
Oğlum lan.
Pardon.
Yardım edin.
Kanka koş, iki kişi.
Sağda.
Ah!
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çekilin yolumdan.
Yine aynı.
Bitti. Spike A'da düştü. Ne görecekler ki? Ne görecekler ki?
Oha oha Duracell.
seksen vurdum yoruya. Double door'un oradaki kapıda.
Gel A'ya.
Aynen sen oradan bak Kayo. Arkadan gelecek çünkü. Ya double door ya ora. Ya you heaven ya ora.
Spike yerinde.
Bir de yukarıda büyük ihtimal. Heaven'da. Bilmiyorum ama.
Long bir.
Geldi.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal. Çok iyiydi.
Oğlum ne yaptık lan biz?
Bombaları yiyince kaçışacaklar. Hepsini tek tek
Raze roketini atsan efsane alırız ya.
Ya şey, şu ibne beni, ben şeyi vurdum ya. Sage'i ortada düşürdüm, öbürü şeyi beni vurdu ya. Yoru beni vurunca roket atamadım işte. Yoksa atacaktım ibneyi de.
İşte roketle var ya, bir kişi alsan direkt üç dört. Yani üçe dört kapışırız da.
Aynen. Birini düşüreyim.
Titreyin. Kaçın.
A'da düşman görüldü.
Dönelim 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 gel.
Baskılıyorum. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
B'de hedef görüldü.
Ah be kanka.
Spike B'de düştü.
Arkan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Sağ bir.
Beşli bela.
Hadi be. Sağa bakıyordum solda. Gitti gitti.
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Ben bunları bunları ben niye alıyorum? Benim dolu, alın. Kanka bir Phantom.
Teçhizat gerek. Teşekkürler.
Kayo sen de al. Dolu mu senin? Senin ultin de güzel.
Double door'dan ben gireceğim ya. Oradan güzel rushlıyoruz da.
Bu senin için kardeşim.
Ok atıyor. Oka bir gözükmeyelim.
Ben uzundan bakayım C'ye.
Orada.
Baskılıyorum. Baskılandı.
Sıradaki gelsin.
Orada. Bit.
Dolduruyorum. Bomba atıldı.
Orada. Göz ayakta kalan son oyun.
O nereden geldi?
Spike C'de düştü.
Tamam. Eğilmesem olurdu.
Son sayı.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Beyler son el bir şey deneyeceğim. Umarım tek yemem.
Şansa bak.
Opla oynayacağım ya. Zaten alamıyoruz da.
Kafana göre oyna ya.
Belki belki opları indirirsek iyi olur.
Eline sağlık, iyi oynadın, güzeldi.
Biz çalalım, onlar oynasın. Çekilin yolumdan. Bomba dostum yolda.
Orada.
Şurada abi. Bak burada burada.
Orada.
İçer A
Orada. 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 Orada.
Abi sağında.
Yoru da. Jet varmış orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dedim sabahtan beri orada atıyorum.
Spike C'de düştü.
Bas, basamıyorum ki tuşa. Arkan geldi. R R R.
Parçala.
Arkanda bir. Geliyor.
Spike alındı. Düşman baskılandı.
Son otuz saniye.
Olsun, elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Adama on kere orada, orada, orada işaret atabiliyorum. Şimdi parmağım Z tuşuna kolay basıyorum ama V tuşuna, konuşma tuşuna veya işte kolay basamıyorum yani konuşamıyorum. Lan oraya orada, orada, orada on kere işaret attım. Oraya baksana ya. Eşek kadar adamsın ya. <laughs> Neyse güzel maçtı yani. Bayağı vurdum. Kaç vurdum ben de bilmiyorum. Bir otuz küsür vurduk. Ee, öyle yani gençler. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Turn it, leave it, stop, format it.